Bafra Ovası'nda bu yıl çeltik ekim alanının yüz elli bin dekar olması bekleniyor. Balıklar Mahallesi'nde tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi çerçevesinde Muhtar Turan Türk'ün arazisinde çeltik tohum dağıtım ve çeltik ekim töreni yapıldı. Balıklar Mahallesi'nde Bafra Kaymakamlığı ve Bafra Ziraat Odası tarafından organize edilen törende protokol üyeleri çeltik alanında ekim yaptı. Daha sonra çeltik alanlarına drone'la çeltik tohumu atıldı. Ziraat Odası Başkanı Osman Tosuner tören öncesinde konuşma yaptı.
Malumunuz biliyorsunuz Bafra Ovası üç yüz elli bin dekar üzerine kurulmuş bir ovaya talibiz. Bunun yaklaşık iki bin yirmi iki yılında yüz yirmi yedi bin dekar çeltik ekimi yapıldı ve bu yirmi üç yılında şu ana kadar yüz on bin dekar kayıtlı şeyimiz var, üyelerimiz var. Bu rakamın biz yüz elli, yüz kırk beş, yüz elli oranla yükseleceğini umut ediyoruz.
Bafra Kaymakamı Cevdet Ertürkmen konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Artık tarım o kadar önemli bir hale geldi ki bir ülkenin gıda tedarikini yaptığı nokta artık onun güvenlik çizgisi, savunma hattının başladığı nokta haline geldi. Bugün Rusya ve Ukrayna savaşında eğer Türkiye araya girmeseydi, tahıl koridoru ile alakalı bir konu gündeme gelmeseydi, bugün dünyada ciddi manada bir tahıl kriziyle, bir gıda kriziyle karşı karşıyaydık. Bu vesileyle artık günümüzde Bafra gibi tarımsal faaliyetin yoğun olduğu, ülkenin gıda ihtiyacının karşılandığı alanlar artık bir ülkenin savunma hattının, savunma cephesinin ön cephesi haline geldi. Biraz mübalağayla anlatıyorum, mübalağa ediyorum belki ama artık e, gelecekte, önümüzdeki dönem içerisinde mübalağa etmediğim, bunun gerçek olduğu daha iyi anlaşılacak. Artık gıda arz güvenliğini sağlama noktasında, behir başına aldığımız ürün noktasında, üretim araçlarının değişmesi, drone'la ilaçlama noktasında, ekim noktasında çağı yakalamak, maliyetlerimizi minimize etmek, karımızı yükseltmek, üreticimizin, çiftçimizin elde ettiği geliri fevkalade onu memnun edecek tarzda bir hale getirmemiz gerekiyor.
İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, yağışlardan dolayı geçtiğimiz yıllara göre bu yılın on on beş gün ileri gittiğini ifade etti.
Geçtiğimiz yıllara göre bugün bir on on beş gün bir ileriye gitti. Çünkü yağışlarımız vardı.
iki bin yirmi iki yılı içerisinde toplam Samsun ilimize baktığımızda yüz seksen sekiz bin dekar alanda yüz kırk iki bin ton bir rekoltemiz oluştu. Bu yıl inşallah iki yüz beş bin dekarla, e, iki yüz on beş bin dekar arasında tahmin ediyoruz. Çünkü Türkiye'de Ergene bölgesinde, e, ve ekim alanlarında bir azalma oldu su kısıtlığından dolayı. Dünyayı da takip ediyor, dünyada da oldu. İnşallah, e, bugün ekip yüz yirmi gün sonra da tekrar burada hasatını yapacağız.